Ah tatlım ya. Senden 4 önceki kızın bu topuklular sayesinde bir hafta kaldığına yemin edebilirim vallahi.
Olmadı işte Tuğçe Hanım, ne yapayım?
Sen merak etme. Hep bunun yüzünden. Bizim aramız düzelince sen de hak ettiğin yere geleceksin.
Biliyorsunuz.
Tabii öyle diyorum.
Geliyor, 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 geliyor.
Ne oluyor Tuğçe? Bana mı geldin?
Evet, seni görmeye geldim ama Adayı burada görünce biraz şaşırdım. Gerginiz galiba.
Gergin değiliz Tuğçe. Ben çıkacağım, acelem var. Sen bana bir şey söyleyecek misin? Çıkıyorum.
Evet, nereye gidiyorsun? Toplantın mı var?
Hayır Tuğçe. Fulya'yla yemek yiyeceğim. Hatta 10 dakika önce onu evinden almam gerekiyordu. Görüşürüz, kolay gelsin.
Fulya. Fulya ile buluşacak. Fulya ile buluşuyor.
Fulya kim ki?
Eski bir sevgilisi yapışkan.
Yani?
Yanisi kırmızı kod Ada. Kırmızı kod.
Kırmızı kod mu? Bizim kırmızı kodumuz mu var?
Yoktuysa bile artık var. Nereye gidiyor bunlar? Hangi restorana gidiyor? Sen mi yaptın rezervasyonu?
Hayır, hayır ben yaptırmadım. Tuğçe Hanım, yani ben söylemiştim demek istemiyorum ama ben söylemiştim. Rüzgar Bey'in teklifini bu kadar çabuk kabul ederseniz olacağı buydu. Adam bak gitti. Başkalarıyla takılıyor. Ah.
Allah kahretsin ya.
Ne yapacağız?
O yemeğe biz de gideceğiz Ada.
İyi de nasıl?
Hemen benim odama gidiyoruz. Çabuk.
Tamam. Ay ben şu ayakkabılarımı çıkarayım. Şey oldum, yürüyemiyorum.
Tamam, seni bekliyorum. Çabuk ol.
Pis.
Piş, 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 piş. Bana bak. Ne işler çeviriyorsunuz siz Tuğçe'yle?
Tuğçe ile bir iş çeviriyor olsam sana gözünü ayırma ondan der miyim? Salakçım, vururum suratına. Salak. <laughs> Merhaba, merhaba, iyi günler. <laughs> Bu akşam restoranınızda Bora Doğru Söz adına bir rezervasyon var mıdır acaba? Yok mu? Oldu. İyi günler. Yok. Bu akşam restoranınızda Bora Doğru Söz adına bir rezervasyon yoktur değil mi? Var mıdır?
<laughs> Oldu. Varsa iyi güzel ağırlayın. Tamam. Önemlidir o bizim için. Oldu. Bulduk mu?
Her zaman olduğu gibi yine sürprizlerle dolusun.
Nasıl yani Fulya? Anlamadım.
Tahmin edilemez, öngörülemez. Onlarca kez kahveye yemeğe çağırdım. Hep bir bahanem vardı.
İşler yoğun diyelim Fulya.
Ben bu kadar ısrarcı olmasaydım belki de bugün burada olmayacaktık, değil mi?
Yemeğimizi yer biraz sağdan soldan konuşuruz diye düşündüm.
Ben senin kadar planlı değilim. Akışına bırakırım. Böylesi daha iyi.
<clears throat> Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun anlat.
Beni boş ver. Asıl sen neler yapıyorsun?
Ben hep aynı Fulya. Bildiğin gibi.
İşte beklediğim cevap. O zaman yemekleri paket ettirip bana gidiyoruz.
Yavaş. Gece uzun değil mi? Yiyelim içelim, biraz sohbet edelim. Ondan sonra düşünürüz. Bakarız.
Ne yapacağız şimdi?
Bacıların gücünü göstereceğiz.
Bacıların gücü mü? Sisterhood diyorsun yani.
Girl power! Tuğçe Hanım. Ne yapıyorsunuz Allah aşkına, rezil olduk. Utanıyorum sizden.
Ada.
Come on.
Ne yapacağız?
Gel benimle. Gel.
Evet, evet.
Oo, oo, oo.
Ne oluyor? Ada, Tuğçe. Sizin ne işiniz var burada?
Bora Bey, sizi bir dolandırıcının elinden kurtarmaya geldik.
Neden bahsediyorsun Ada? Dolandırıcı derken ne oluyor?
Bora kim bunlar? Ne oluyor burada?
Dedi konuşma, konuşma.
Postiş!
Kimin kuyruğunu taktın?
Ey Allah kahretmesin seni pis.
Ver şu elini bakayım. Ver tırnağına bakayım. Tırnaklar. Protez tırnak.
Vasat. Ay, ay. Kakaya. Bak bakayım bana. Burun. Burun yapılı. Evet, hokka gibi olmuş ama.
Dön bana bakayım. Bakayım. Çene törpülenmiş. Yanaklar bişektomi.
Gözler. Aa, gözler lens. Lens mi gözler? Ay.
Sen eğil bakayım şöyle. Eğil, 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 eğil.
Tut.
Ne? Korse mi?
Hı hı. Nefes alıyor olması bir mucize şu an. Yaşıyor musun? Mosmor olacaksın. Nefes al. Kalk.
Evet Bora Bey. Şunu üzülerek söylemek istiyorum ki yaptığımız tetkikler sonucunda bu hanımefendi de hiçbir parça orijinal değil. Yani orijinal parçaya rastlayamadık biz. Siz rastladınız mı?
Sıfır parça.
Kendisi estetik cerrahlar, diş hekimleri ve diyetisyenler tarafından modifiye edilmiş durumda. Ama ben buradayım Bora Bey. Hiç merak etmeyin. Sizi korumak, sahtekarların elinden kurtarmak için buradayım ben. Görevim gereği yani. Başka bir şeyden değil.
Ada, ne yapacağız diyorum. Ada ne yapacağız? Kadın kırmızı giymiş.
Önce gözleyeceğiz. Sonra harekete geçeceğiz.
Hı.
Evet, kırmızı giymiş. Alev alev. Hadi gidelim. Hadi.
Bir süre aslında evet.
Yağmur falan.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.